Vajen estetiği, vajenin dış görünüşünün ve vajen içinin değiştirilerek hem fonksiyonel hem de görüntü olarak daha iyi bir hale getirilmesidir. Perine, vajen girişinin alt tarafı ile anüs arasında kalan bölümdür. Doğum sırasında epizyotomi açtığımız bölge e, perine bölgesi. Doğumlara bağlı veya herhangi başka bir sebepten dolayı perine bölgesinde oluşan hasarların düzeltilmesine perineoplasti diyoruz. Labial yağ enjeksiyonu dış dudaklardaki problemler için kullanıyoruz. Dış dudaklardaki problemler e, sarkma, gevşeme, şekil değişikliği, şekil bozukluğu. Bunları düzeltmek için karından ya da bacağın iç tarafından aldığımız yağ dokusunun e, dış dudaklara enjeksiyonu ile yapıyoruz. Barbie vajina, e, labioplasti ve dış dudakların beraberce yeniden organize edilip e, iç dudakların küçültülmesi, dış dudaklara da yağ enjeksiyonu ile oluşturduğumuz şekle denir. Genital estetik operasyonları ile idrar kaçırmanın herhangi bir ilişkisi yoktur. İdrar kaçırma ile ilgili problemler için buna özel ameliyat yapmamız gerekir. Simir testini yapma sıklığımız kişiden kişiye değişir. Eğer hiçbir sıkıntısı, problemi olmazsa birkaç tane yılda bir yaptıktan sonra iki üç yılda bir simir testi tekrar yapabiliriz. Ama simir testinde problem olursa üç ayda altı ayda, yani hastalığın durumuna göre tekrarlamamız gerekebilir. En azından kendi e, deneyimlerimde vajinismus tedavisi yapacağım hastalarımdan tek istediğim şart vardır. Tedaviyi gerçekten istemeleri. Eğer vajinismus hastası tedavi olmak isterse başarı oranımız yüzde yüzdür. Aksi takdirde başarıyı yakalama şansımız maalesef yoktur.